Sona bıraktığımız. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Sayın Devlet Bahçeli bir grup toplantısında çıkıp işte Öcalan'a sesleniyorum, P K K'ya silah bıraktırsın, işte ev hapsine bile çıkabilir, onu yapar, bunu yapar diye bir çağrı yapmıştı ve birden bir ülke gündemine bu tartışma girmişti. Ardından işte bu gelişmeler devam etti etti. Ee, her ne kadar Erdoğan bizzat e, bunu telaffuz eden konuşma yapmasa da Öcalan'a yönelik ya da Öcalan'ı e, bir şekilde geçiren cümleler kurmasa da bu süreci daha farklı, işte P K K e, silah, P K K bitecek, terör bitecek, şunu yapacak falan diye böyle üst perdeden bu süreci destekledi. Ki zaten o desteklemese Devlet Bahçeli'nin gücü, kudreti, hatta çapı diyelim, e, Sayın Sırrı Sakık Önder'le Pervin Buldan'ı e, bebek katili olan, ben hala bebek katili devam e, demeye devam edeceğim. İsterseniz serbest bırakın, isterseniz gidin ev hapsi yaptırın, isterseniz o görüşmede söylediği gibi evlenmek istiyormuş, belki gider düğününde de altın takarsınız. Ama ben yine de ona bebek katili devam e, demeye devam edeceğim. Çünkü bir terörist başıdır. Çünkü terör, yani iz, bu Türkiye'nin son otuz kırk yılında şehit verdiğimizin, e, şehit verdiğimiz her bir damla kanda onun günahı vardır. Siz bu şu anda neyin amacıyla bunu e, yapıyorsanız yapın. Barış diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz ama bunun yolu bebek katilini serbest bırakmaktan geçiyorsa o zaman ben bu tür barışı istemiyorum. Ben barışı istiyorum. Ben de barış yanlısıyım. Ama ve lakin eğer ben bebek katilinden bunu minnet edeceksem öyle barışı istemiyorum. Yani bunu da açık açığa söylüyorum. Ne tarafta olduğumu da açık açığa söylüyorum. Barışın bin tane yolu bulunabilir. Bu yol Abdullah Öcalan gibi bebek katili olan Abdullah Öcalan gibi, tamam mı? Yani şimdiye kadar elli bin kere idam edilmesi gereken bir adamdan minnet umup ondan gel bari işte P K K, ki P K K dinlemeyecektir. Bakın göreceğiz. Göreceğiz. Tamam, bu çıksın desin ki P K K silah bıraksın. Ha, bir kısmı bırakacak ama bir kısmı dinlemeyecektir. Zaten dinlemeyeceğini Kandil'deki şu anda onun yerine örgütü yönetenler söylüyorlar zaten. Yani bu iş sadece Abdullah Öcalan'ın söylemesiyle olacaksa Amerika, İngiltere, o bu bu işten işte yıllardır başka amaçlar için P K K'yı destekleyenler bir anda Abdullah Öcalan böyle dedi. İyi tamam ne yapalım, siz de silahları bırakın falan mı diyecekler zannediyorsunuz? Yok, olmayacak böyle bir şey.
Ama ve lakin bizimkinler başka bir amaç var bunun arkasında. Amaç ne biliyor musunuz? Amaç şu: anayasayı değiştirmek. Şimdi anayasanın değişebilmesi için referanduma gitmez iktidar. Çünkü o referandumda bunu anlatıp da o halktan o anayasa değişikliğinin e, evetini alamaz. Bunu çok iyi biliyor. Ne yapacak? Büyük Millet Meclisi'nde bunu değiştirecek. Bunu değiştirmesi için de nasıl şu anda oradan buradan milletvekili e, şey yapıyorsa, bir şekilde alıyorsa, işte en son e, biliyorsunuz İYİ Parti'den istifa eden, e, pardon Gelecek Partisi'nden istifa eden bir Ankara milletvekili vardı. O geçti. İşte diğer partilerden de alacaktır. Hatta almasa bile zaten Gelecek Partisi Davutoğlu açık açığa diyor, ben ne isterseniz yaparım, yeter ki beni işte kabul edin falan diye. Saadet'in içinde de belki olabilir. E, öbür işte e, Deva'da da olabilir ki bunlara bu milletvekillerini hediye eden Kılıçdaroğlu. Neyse onu da geçelim başka, hani o da onun günahı. Şimdi e, sonuçta DEM Partisi'nin milletvekili sayısına iktidarın ihtiyacı var. Hani anca onların evet oyu vermesiyle e, bu sayıya ulaşabilir ve yeni anayasayı mecliste değiştirebilir, kabul ettirebilir. İşte bütün bu hesap bunun için. Bütün bu hesap bunun için. Bunun için o bebek katilini serbest bırakacaklar. Bebek katilini devlet korumasında Ankara'da yaşatacaklar. Bebek katilini evlendirecekler, hatta belki kına gecesi yapacaklar. Belki de işte gidip altın takacaklar, düğününde göbek atacaklar. Bu kadar basit. Şimdi gelelim. Şimdi videoları arka arkaya verecek Cengiz. Sayın e, Erdoğan bu konuyla ilgili geçmişte, yıllar farklı olabilir ama geçmişte bu konuyla ilgili neler söylemiş? Arka arkasına izleyelim.
Talimatı veren neresi? Kandil. Kandil'e dönüp Selosundan Apo'suna hapisteki tüm P K K'lıları çıkartacağız diyorlar. Bu Selo kim? Bu Selo Diyarbakır'da elli bir Kürt vatandaşımızın ölümüne neden olan kişi. Terörist. Onu çıkaracaklarmış. Bay Bay Kemal de bunun taahhüdünü veriyor. Söylesene Bay Bay Kemal, mecliste H D P ile neler görüştün? Neler konuştun? Söyle.
Terör örgütü P K K elebaşını bırakacak tek bir iktidar olur. O da H D P'nin içinde olduğu zillet ittifakı iktidara gelirse böyle bir şey olabilir.
Benim milli ve yerli olan vatandaşım bunlara oy verir mi?
Haydi birlikte sandığa.
Haydi. Bak, bu çok önemli.
Sorarım sana, Öcalan'ın canisini de serbest bırakacak mısın?
Şimdi bu Selo cezaevinde. Şimdi ne diyorlar? Selo'yu çıkaracağız. Ondan sonra da Selo'yu Öcalan'ın yerine getireceklermiş. Değerli kardeşlerim, buradan şu anlaşılıyor. Her şey fırıldak.
Evet, yani bu değişik zamanlarda Sayın Erdoğan'ın bu konuyla ilgili, yani P K K, DEM Partisi, işte terör ya da onlarla iş, e, bir şekilde e, konuşma, etme, çözme ile ilgili e, düşünceleri. Ya bu, bunlar bizim seçtiğimiz örnekler. Böyle onlarca var. Bu konuyla ilgili söyledikleri. Devlet Bahçeli'nin var. Yani şu anda baş aktör ya Devlet Bahçeli bu konuda. Yani Öcalan'ı serbest bıraktırmak için e, ilk fitili yakan e, Devlet Bahçeli daha önce bunun çok daha ağırlarını söyledi. Çok daha ağırlarını işte C H P'yi suçlayarak yaptılar. C H P'nin işte Öcalan'ı serbest bırakacağı, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağı falan gibi yönünde, P K K ile anlaştığı falan yönünde e, böyle ciddi derecede suçlamalar yaptılar. Şimdi ne yapıyorlar? Şimdi Öcalan'ı serbest bırakmak için işte kamuoyunu bir taraftan hazırlıyorlar, bir taraftan devam ediyor. İşte e, Sırrı Sakık Önder'le Pervin Buldan e, şeyin aralığın son haftası gittiler. İmralı'da görüştüler. E, şeyde Devlet Bahçeli ile Erdoğan'a teşekkür etti. Ben hazırım dedi. İşte şartlarımı yerine getirirseniz e, ben gelirim P K K'ya silah bırakın derim dedi. Hatta evle, evlenmek istiyorum falan dedi. Böyle şeyler de, böyle talepleri de var. Evlenmek istiyormuş arkadaş. <sighs> Neyse. Ekrandayım şimdi, daha hani şeyini söylerim de. Ee, sonra ne oldu? Sonra e, İmralı'ya giden bu heyet yanına Ahmet Türk'ü de alıp, Ahmet Türk kim? Ahmet Türk Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Geçtiğimiz aylarda terörle bağlantısı olduğu gerekçesiyle görevden alınıp e, kayyum atandı. Peki nerede şu anda Ahmet Türk? Bakın Ahmet Türk'le Devlet Bahçeli, şimdi diğeriyle el sıkışan Ahmet Türk. E, bu adam teröristse o zaman burada işi ne? Bu adam terörist değilse niye o zaman belediyede kay, kayyum atadınız? Yani ya yaptığınızın hangi tarafını tutalım? Bu. İşte Devlet Bahçeli daha önce çok ağır sözler söylediği, hatta hani yolda geçip selam vermediği e, şeyleri karşılıyor. Onlar da zaten ilk Devlet Bahçeli'ye gittiler.
Ee, işte görüşme, yani Abdullah Öcalan ne dediği anlattılar Devlet Bahçeli'ye. Sonra ne yaptılar? Sonra Saadet Partisi'ne gittiler. Sonra Gelecek Partisi'ne gittiler Ahmet Davutoğlu'na. Ee, ardından AK Parti'ye gittiler ama tabii Erdoğan'a, Erdoğan genel başkan olmasına rağmen, aynı zamanda Cumhurbaşkanı, aynı zamanda genel başkan olmasına rağmen Erdoğan'a değil. Ee, kim e, görüştü? Ee, Özlem Zengin görüştü. Abdullah Güler, Efkan Ala ve e, parti sözcüsü Ömer Çelik, e, AK Parti. Şimdi Davutoğlu'nu görüyorsunuz da şimdi evet burada Özlem Zengin, yanında Abdullah Ağar. Ee, içeride bekliyor Efkan Ala ile parti sözcüsü Ömer Çelik. Ayağa kalktığını göreceksiniz heyet girerken. Evet, onlarla da görüştü Pervin Buldan, Sırrı Sakık, işte Ahmet Türk. Onlara da anlattılar. Abdullah Bey ne istemiş? Abdullah Bey değil mi? Eskiden var ya bakın, Abdullah Öcalan'a sayın diyene dava açılıyordu. Sayın dediği için insanlara ceza veriliyordu. Şimdi adamın söylediklerini işte böyle dolaşıp dolaşıp e, anlatıyorlar. Neredeyse baş tacı yapacaklar. Ben hala diyorum, bebek katili, terörist ve bu kadar insanın, bu kadar şehidin kanında günahı olan adam. Adam da değil de. Neyse. Böyle şimdi bu süreç böyle devam ediyor. Bu süreç ne olacak biliyor musunuz? Bu süreç öyle öyle bitecek. Yani Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaklar. Anlaşma tamamlandığında işte DEM Parti'ye ne verilmesi, Abdullah Öcalan, sadece Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasıyla bu iş olmaz. Başka arka planda artık neler pazarlık ediliyorsa onu da verecekler. Ondan sonra bırakacaklar. Sonra içeriğini tam bilmediğimiz ama tahmin ettiğimiz yeni anayasayı getirecekler. Mecliste geçirecekler. Ondan sonra Allah ülkemizi korusun. Nereye doğru gideriz Allah bilir. Evet, böyle olacak. Biz de böyle seyredeceğiz, film seyreder gibi. Daha bundan bir yıl önce, iki yıl önce, üç yıl önce e, terörist dediğiniz, onu işte yıllardır hapiste tuttuğunuz adama kırmızı halı serecekler ve bütün ülke biz seyredeceğiz bu kırmızı halıdan geçecek adamı. Evet. Şimdi